Bugün aramıza yeni bir arkadaşımız katıldı. Üstelik Atarlı Efe'min de adaşı.
Ha.
Efe. Bir Efe'miz daha oldu. Hoş geldin Efe. Bize kendini tanıtır mısın?
Tüm misafirlerimize merhaba.
Ay canım.
Ben Efe Koçyiğit, beş buçuk yaşındayım. Ben büyüyünce veteriner olacağım.
Güzel. Çok sevindik aramıza katıldığına. Biraz kendinden bahseder misin?
Ben Dadaşlar şehrinden geldim. Erzurumluyum. Sen hiç Erzurum'a gittin mi Evrin abla?
<laughs> Evrin abla.
Bu Dadaş.
<laughs> Yani gitmedim ama inşallah nasip olur gitmek.
Dadaş bu Evrim.
Dadaş.
Dadaş bu Erzurum dadaşı.
Bir Anteplim var, dadaşım var.
Dadaşım var. Oh.
Vallahi yok yok.
Yok yok bende.
Aa.
İzmirlim var, Ankaralım var.
<laughs>
Her yerde Bulgarım var.
Dadaş gelmiş ya.
Evet. Efe, sen veteriner olacağım dedin ya. Veteriner hekim olunca daha doğrusu hangi hayvanlara bakacaksın?
İneğe bakacağım, çakala bakacağım, boğaya bakacağım, aslana bakacağım, ineğe bakacağım, kaplana bakacağım, kediye, köpeğe, aslana, kaplana, ayıya, gorile.
Kediye, köpeğe.
Kediye köpeğe.
Suyundan da koy koy, suyundan da koy.
Aslana kaplana.
Sen yeni bir besle burada.
Her türlü bakacağım. Kediye köpeğe. Aslana kaplana.
Suyundan.
Çok iyiydi ya.
Ay. Ay. O zaman sen bütün hayvanları seviyorsun. Peki sevmediğin hayvan var mı senin?
Fare sevmem, yılanı da.
Fareyle yılanı.
Fareyle yılan.
Bir sebebi var mı fare ve yılan sevmemenin?
Çünkü onlar yiyilmez.
Aa, onlar yenmez diyor.
Yenmez mi? Ay.
<laughs>
Kediye köpeğe.
Şakala yılana.
Şapkala ineke.
İneğe kuzuya.
Ay Allah'ım, Allah da seni güldürsün. Peki sen o zaman daha çok yiyebildiğin hayvanlara sevgi besliyorsun herhalde.
Evet, ineği yerim, tavuğu yerim.
Yirem yirem.
Senin peki o kollarını kim yesin?
Ünlü yani.
Seni de biz yiyelim bari.
Biz yiyeceğiz. Mesela aslan da yenmez ama sen aslan sever misin?
Severim aslanı.
Sevirem.
Severim.
Ben de seni severim ya.
Ay.
Ya aslan da biraz vahşi değil mi? Yazık, o hayvanlar hep avlayıp duruyor ya.
Biz onu oturur. Aslan da gelir, aslan üstüne atlar.
Atlayır.
Biz onu da boynuzunu çıkartır. Aslana vurur. Aslana varır. Aslan biz onun sırtına düşürür. Biz onun etini kopartır. Bütün biz onu yer. Bu kadar. Aslan da bana benzer. Ben de yemeğe atlarım.
Baba aynen.
Helal olsun sana ya.
Ay.
Allah helal olsun.
Baba. Bu küçük, bu küçük babası aynen. Aynı model.
Bir tane su için Evrim abla.
Oğlum dur, daha yeni başladık.
Sana.
Bismillah. Hemen su molası verilir mi? Daha kaçıncı sorudayız?
Parmağa bak, parmağa bak.
Bak parmağa bak.
E çok konuşursan beni ve
Oh.
Vey.
Vay.
sen canım su ister.
Tamam.
Birazdan da acıkacak ama.
Yerleşti gördün.
Acıkacak birazdan.
Yerleşti. Şaka yaptım şaka, hemen geliyor suyun. Özdeyiş abisi getiriver suyumuzu lütfen.
Oh.
Ah.
Ay canım.
Sanki
Afiyet olsun.
Yarasın.
portakal suyu getirdik adam.
Bak bak sana bak.
Bak bak.
Bak bak bak.
Oh.
Afiyet olsun.
Ya çok bombaymış ya.
Aa, afiyet olsun Efe'cim.
Oh su ver, beni çok olsun.
Yarasın Efe.
Allah'ım
Film gibi ya film
Ay iyi
yarabbim öleceğim ya.
film.
ki geldin, hoş geldin aramıza. Bir alkışlayabilir miyiz Efe'yi?
Gerçekten.
Süpersin.